Do, e, University College Cork bünyesinde bulunan bir araştırma merkezi olan Tyndall National Institute'te doktora programına başladım. İlk, ilk günümde danışmanım beni kapıda karşılamıştı. E, beraber çalışacağım masayı e, masayı gösterdi. Hatta o gün bilgisayar olmadığı için doldurulmam gereken birkaç form vardı. Onları yapabileceğimi bilgisayar odasına götürdüler. İlk, ilk kurumdaki ilk birkaç saatimi o odada e, gerekli formları doldurarak harcadım. Sonrasında e, oradaki Türk, e, benden önce gelen bir iki Türk arkadaşım vardı. Bu burada buraya çalışan, tabii Türkiye'de tanımadığım, burada tanıştığımız. Onlar e, çalıştığımız e, ortamın işte laboratuvarlarımız nerede, yemek nerede yeniyor, e, gün nasıl geçiyor, bunların e, küçük bir e, özet, özetini, özetini geçerek e, ilk günümü tamamlamış oldum. University, University College Cork e, çok eski bir üniversite. Tam şey tarihini hatırlamıyorum ama kuruluşunu yani neredeyse bin sekiz yüzlere dayanıyor. Binalarından çok böyle eski, köklü bir üniversite olduğu anlaşılıyor. E, ve üniversite tam şehrin şehrin merkezinde, bu iki ada arasında kalan kısımda kalıyor. Tam şehrin göbeğinde diyebilirim. Ee, tabii zamanla ihtiyaç arttıkça şehrin e, kuzey kuzey tarafı oluyor. Kuzey mi? Evet. Şehrin kuzey tarafında bir sürü bina üniversiteye ait. Yani yolda giderken şey anlıyorsun. Bak bakıyorsun sağ tarafında e, normal iki katlı bir binayı e, bir, bir, bir fakülte için bölüm yapmışlar. Sol tarafta başka bir şey. Ama üniversitenin ana merkezi e, bin sekiz yüzlerde yapılmış. Bu bizim Harry Potter'da falan gördüğümüz tarzda böyle e, küçük ama böyle e, e, bize değişik gelen bir tar- tarzda yapılmış binalar. Ee, öğrenci olarak e, her taraftan insan görmek mümkün. Ben ilk gelince özellikle benim şey dikkatimi çekmiş. Çok fazla uzak doğudan insanın olması, işte Çin, Kore, Japonya, o taraftan in, in, insanlar çoğunlukta. Haricinde e, bizim e, o, o, daha daha yakın doğudan insanlar mevcut, Afrika'dan insanlar mevcut. Hatta Avrupa'nın farklı şehirlerinden insanlar okumak okumak için geliyorlar. Bizim çalıştığımız kurum da üniversiteye on beş dakika yürüme mesafesinde kendi ayrı binası olan bir, bir araştırma merkezi. Benim çalıştığım yerde de her her taraftan insanı bulmak mümkün. Yani benim kendi çalıştığım küçük grupta Türkiye'den, İran'dan, Bangladeş'ten, e, Hindistan'dan, e, İrlanda'nın yerlisi, sonra Fransa'dan, e, başka, evet, bu buralardan kişiler çalışıyor. Yani haricinde kurumun kurum genelinde de nerede her taraftan insan bulmak e, müm, mümkün. Yani bu açıdan çok e, bölüm e, çok kültürlü bir, bir, bir ortamları var.